Rüzgarlı bir çeşme sabahında Geziniyo Bisiklet kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Elektrikli bisikletler çıktıkları ilk andan itibaren ilgi odağı oldular. Gerek ulaşımda sağladıkları avantajlar, gerekse sağlık problemi olan arkadaşlar için en büyük alternatif olmaları dolayısıyla bir anda hayatımıza giriverdiler. Tahminimce önümüzdeki yıllarda her eve mutlaka bir elektrikli bisiklet girecek. Bu bölümde İzmir merkezli bir bisiklet firması olan Aschill'in üretmiş olduğu elektrikli bisikleti inceliyoruz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olarak bana destek olabilir. Ayrıca çan butonuna basarak videolar hakkındaki bildirimleri herkesten önce alabilirsiniz. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca merak ettiğiniz bir konu varsa lütfen aşağıda yorumlarda bana sorun. Her videomda olduğu gibi bu videomda da ilk olarak Aschill'in hikayesiyle başlayalım. Farklı alanlarda farklı işleri olan birkaç arkadaşın girişimiyle kurulmuş İzmir merkezli bir firma Aschill. Bu nasıl ortaya çıkıyor derseniz, bu arkadaşlar bir dost meclisinde artan yakıt fiyatları ve şehir içindeki ulaşımın zorluklarından bahsederken alternatif bir ulaşım aracı aramaya başlıyorlar ve Aschill Bike ortaya çıkıyor. Ha, ismi nereden geliyor derseniz bu arkadaşlardan birinin köpeğinin ismi Aşil. Aschill sevimliliğiyle bu dost meclisinde ortaya kattığı hava ile bu markaya isim babası oluyor. Gelelim bu bisikletin bendeki hikayesine. Bu arkadaşlar firmayı kurduktan sonra ortaya mükemmel, kusursuz bir elektrikli bisiklet, şehir içinde kullanılabilecek dört dörtlük bir elektrikli bisiklet mottosuyla yola çıkıyorlar. Yazılımsal anlamda ciddi Ar-Ge yapıyorlar fakat mekanik anlamda benden bir ay boyunca bu bisikleti test etmemi ve onlara geri bildirimde bulunmam için rica ettiler. İşte bendeki bisikletin hikayesi bu. Ben bu bisikleti aşağı yukarı 1-1,5 ay boyunca çeşitli ortamlarda, çeşitli kullanım alanlarında test ettim ve ortaya bu video çıktı. Şimdi gelin bu test sonuçlarına hep birlikte bakalım. Bisikletimizde neler varmış, neler yokmuş, neler eksikmiş. Sırasıyla bunlara bir göz atalım.
İlk olarak bisikletin kadrosuyla ve üzerindeki donanımsal özelliklerine biraz göz atalım. Bisikletin kadrosu son derece sağlam, rüştünü ispat etmiş, piyasada da görmeye alıştığımız klasik bir elektrikli katlanır bisiklet kadrosu. Kadro üzerinde diğer modellerde olduğu gibi suya karşı dayanıklı bir USB girişi, bu telefonunuzu şarj etmek için kullanabiliyorsunuz. Bir şarj soketi ve bir açma kapama tuşu bulunuyor. Bisikletin katlama mekanizmasına geçtiğimizde son derece sağlam, kullanılır ve basit bir katlama mekanizması var. Pilimiz kadro içinde gömülü, anahtarla kilitlenebiliyor ve arkasında boşluk olmadığı için kolayca sökülüp takılabiliyor. Katlamasına geçtiğimizde katlaması bisikletimizi kolay ama burada tabii şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Bu bisikletler içindeki pil ve motordan dolayı ağır bisikletler. Dolayısıyla normal bir katlanır bisiklet kadar kolay katlamayı düşünmeyin. Burada benim dikkatimi çeken üzerinde bu bisikletin mıknatısı yoktu ama bendeki test bisikleti olduğu için muhtemelen düştüğünü düşünüyorum. Bu arada unutmadan bisikletimiz amortisörlü. Amortisör bu tip ağır katlanır bisikletlerde evet gerçekten işe yarıyor. Görevini yol üzerinde layıkıyla yapıyor. Fakat gördüğüm tek dezavantajı katladığınız zaman iki tekerin ekseni birbiriyle örtüşmüyor. Ha bu çok büyük bir sorun mu? Bana göre çok büyük bir sorun değil. Belki opsiyonel olarak sabit maşada satılabilir. Bisiklet üzerinde kullanılan çamurluklar son derece kaliteli ve ayrıca arkadaki alüminyum bagaj da gayet şık duruyor. Burada benim en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi bisikletin neredeyse Brooks rahatlığındaki kocaman selesi gerçekten inanılmaz rahattı. Elciklere geldiğimizde elcikler standart, kadroya uygun kahverengi bir elcik kullanılmış. Ha bu arada unutmadan katlanır pedallarımız da diğer katlanır bisikletlerde olduğu gibi yine plastik katlanır pedallar kullanılmış. Fakat bisiklette en önemli özelliklerden biri üzerinde bulunan sehpa, ağırlığını da göz önünde bulundurarak çok güzel sağlam bir sehpa tercih edilmiş. Bu arada Aschill e-Bike'da aydınlatma opsiyon olarak değil standart olarak geliyor ve ön aydınlatma ana bataryadan beslenirken arka stop farımız ise pilli olarak besleniyor. Ha bu bir dezavantaj mı? Bence değil. Kablo kalabalığını ortadan kaldırıyor. Unutmadan jantlarımız çift katlı jant tercih edilmiş ve frenli lastiklerimizin ben markasını göremedim ama yaptığım testlerde herhangi bir patlamayla karşılaşmadım. Frenlere geçtiğimizde frenler Çin malı frenler kullanılmış. Frenler bacaklar da dahil olmak üzere işini yapıyor fakat pabuçlar biraz yumuşak kalmış. Pabuçlar belki biraz daha güçlendirilebilir. Unutmadan Aschill Bike'ın internet sitesine girdiğinizde heybe ve çanta gibi de aksesuarlar bulabiliyorsunuz.
Gelelim bisikletimizin teknik özelliklerine. Teknik özellikleri iki ana başlık altında elektriksel ve mekaniksel olarak ikiye ayırıp inceleyelim. Mekanik özelliklere göz attığımızda bisikletimizin üzerinde 1x7'lik Shimano bir aktarım sistemi var. Önde 46'lı bir ayna kol, arkada 14-28 oranlarına sahip 7'li vidalı bir ruble kullanılmış. Piyasadaki bisikletlerin hemen hepsinde bu oranlar kullanıyor. Şayet vidalı ise, kaset ruble ise farklı. Ama benim fikrimi sorarsanız bu oranlar biraz hızlandığınız zaman biraz yetersiz kalıyor. Motor desteği aldığınız için bu oranlar çok uygun değil. Benim önerimi sorarsanız önde 52'li bir ayna kol, arkada eğer vidalı ruble kullanıyorsanız 14-34 bir mega range. Çünkü pilin bitmesini de hesaba katmak zorundasınız. Kaset ruble kullanıyorsanız da 11-32'li bir kaset ruble kullanılmasını öneriyorum. Şimdi burada farklı bir konu daha var. Piyasadaki elektrikli bisikletlerde görürsünüz 7'li mi 8'li mi? İşte 7'li vidalı ruble, 8'li kaset, işte o daha iyi bu daha iyi. Bunların kullanımda açık söyleyeyim işi bilmeyen adamlar tarafından ortaya atılmış şeyler, çok fazla önemi yok. Önemli olan kullandığınız bisikletin üzerindeki dişli oranlarınız. Yani eğer Çin'den getirtip 7'li bir rublede 11-32, vidalı bir rublede 11-32 kullanıyorsanız 7'li de kullanabilirsiniz. Ayrıca bir şeyin de altını çizmem gerekiyor. İşte kimi bisikletlerde görürsünüz, duyarsınız sağda solda. İşte bunda Tourney var, ötekinde Altus var, bilmem ne de Acera var. Arkadaşlar şunun tekrar bu videoda da altını çizeyim. Bunun hiçbir önemi yok. Çünkü Shimano'nun tüm aktarım sistemleri, tüm arka aktarıcıları, ön aktarıcıları görevlerini layıkıyla düzgün şekilde yapıyorlar. Aralarında sınıf farkı olarak daha çok ağırlık farkları ortaya çıkıyor. Bu yüzden 7'li ile 8'li arasında inanın çok büyük bir fark yok. Bu konuda çok kafanıza takılmasın. Elektriksel özelliklere geçtiğimizde bisikletimizin arkadan tahrikli bir motoru var. Kaset üzerinden, arka göbek üzerinden tahrikli 250 wattlık Bafang bir motor kullanmış. Bu motor anlık güçlerde 400 watt'a kadar ulaşabiliyor. Ayrıca 32 Nm güç üretebilen bir motor. Eğer şehir içinde kullanıyorsanız, aşırı kilolu değil ve bisikleti aşırı yüklemiyorsanız bu motor size fazlasıyla yetiyor. Ben testlerimde bu bisikletle bilenler bilir İzmir Seyirtepe'ye sorunsuz şekilde tırmandım. Herhalde eğimi %15, %18'lerde bile olabilir diye düşünüyorum. Tam hatırlamıyorum açıkçası. Pil kısmına geçtiğimizde 7,5 amperlik, 7,5 amper saatlik bir pilimiz var. Pil gövde içine saklı durumda.
Pilin menzili hakkında veriler arasında 30-60 kilometre yazıyor resmi sayfasında ama benim yaptığım testlerde aşağı yukarı eğer pil desteğini düşük kullanıyorsanız benim gibi çok rahat 60-70 kilometreleri görebiliyorsunuz. Fakat sürekli motor desteğiyle yüksek destekte gidiyorsanız bu pil sizi 25 kilometreler gibi mesafelerde götürebiliyor. Ekrana geldiğimizde arkadaşlar dijital LCD bir ekran tercih edilmiş. Ekran yeterli mi? Çok aşırı güneşli havalarda, yazın ortasında dik güneş ışığı altında görmek zor olsa da normal güneşli havalarda sorunsuzca ekranı görebiliyorsunuz. Ama opsiyon olarak değil, bu ekran standart olarak geliyor zaten. Bunun da altını hemen çizelim. Bunun haricinde frenler üzerinde motor güç kesici sensörler var. Bu iyi bir şey çünkü bisiklet özellikle kırmızı ışıkta kalkarken 5. kademede unuttuğunuzda bir anda fırlayabiliyor ve frenlerdeki bu sensörler sayesinde aniden motordaki gücü kesiyor ve durmanızı çok çabuk, çok kolaylaştırıyor. Bu arada bisikletimiz 5 kademe elektrik desteği sunuyor. Bunu ekrandan ayarlarına girerek 9'a kadar değiştirebiliyorsunuz. Çeşitli seçenekleri var. Ama bana sorarsanız 5 kademe yeterli geliyor. Ayrıca bu bisiklette yine ekrana bastığınızda yürüyüş desteği var. Özellikle yokuş çıkarken ağır bir bisiklet olduğu için yürüyüş desteğinin avantajını fazlasıyla görüyorsunuz ki bu tip bisikletlerde genelde standart olarak sunuluyor. Evet, bir videomun daha sonuna geldik. Ben bir ay boyunca bu bisikleti inceledim. Bana göre evet güzel bir bisiklet. Üzerinde eksiklikleri var ama bu eksikliklerin zamanla giderileceğine inanıyorum. Ha, bu arada tekrardan şu seleden tekrardan bahsedeyim. Sele gerçekten inanılmaz rahat. Yani 60-70 kilometrelerde bana sorunsuz şekilde neredeyse Brooks hissiyatı yarattı. Bisiklet genel olarak iyi. Almak isteyenler için veya incelemek isteyenler için aşağıya linkini bırakıyorum. Açıklamalardan girip bakarsınız. Önümüzdeki hafta farklı bir videoda daha karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler, bol pedallı günler dilerim.